Himmet Usta şimdi öbürkü arabayı gönderiyoruz da öbürkü şey Himmet Usta'yı alıp gelecek.
Arka taraf arkadaşlar yana alalım.
Ya bu arkadaşı bir daha çağırmayın.
Kaymakamım öyle olursa darılırım. Neden?
He? Yok ya ben şey ilçe kaymakamı olarak kalbim değermez.
Ama oyun bu. Adrenalin olacak biraz kaymakamım.
Hayır bunu şeyden gölden geçer bu bizim yani. Ee, gölden geçer.
Uzatmasın canım.
Ekip sonuna gidelim biz yani.
Oğlum sola kırma. Lan sağ yap.
Yine öyle gel.
Yok arkada kaya var.
Yine öyle in in in.
Abi arkada kaya var.
Tamam abi dümdüz in dümdüz in dümdüz in.
İskender. Sağ gelsin de şuradan yürüsün gitsin. Şöyle yap.
Hadi Hey.
Şöyle. Dur. Çekil sen.
Oradan çık. İleriden ileriden ileriden. İleriden çapraz. Sağ sağ. İşte gerekiyor.
Gel oynar seni Bilal.
İyisin. Kameraman çekiyorsun değil mi beni? Ama bak sana poz vereceğiz derken kaldık burada. Hızlı git hızlı.
Biz yanlış geliyoruz.
Oğlum nerede kaldın?
Hadi hayırlı uğurlu olsun.